Devlete şunu sormak istiyorum. Bir gün aç yani aç yani aç yatmışlar mı? Yani bir gün şu pandemiden dolayı bir gün aç yatmışlar mı?
Bu düzenle kavgamız var. Herkes duysun, herkes bilsin.
Ama bu kadar kişi olarak diyorum ki hakkımız haram ediyoruz. Çünkü bittik yani. Bıktık artık ya. Oy istiyorlar, daha oy moy yok, bitti. Bıktık abi ya. Çoluğumuz çocuğumuz aç yatıyor. Biz aç yatalım, önemli değil. Çoluğumuz çocuğumuz aç yatıyor.
Bu düzenle kavgamız var. Herkes duysun, herkes bilsin.
Abici merkeze tam kapanma yirmi bir gün. Aylık yani nasıl diyeyim, hane başı da iki lirasını veririm. yirmi bir gün artık kaç güne tekabül ediyorsa maaşını veririm. Evinde oturturum abicim.
Abi gündem soruyoruz. Vatandaşın açıkçası nabzını ölçüyoruz. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Sorumuz bu.
Vallahi açlıktan başka hiçbir şey yok. İş yok, güç yok. Piyasa belli.
Bu düzenle kavgamız var. Herkes duysun, herkes bilsin.
Her eve ikişer bin lira para verseydiler herkes rahat ederdi. Ama vermiyor devlet, ne yapalım?
Devlet baksın vatandaşa diyorsunuz yani.
Bakmasları gerek.
Bu düzenle kavgamız var. Herkes duysun, herkes bilsin. Bu düzenle kavgamız var. Herkes duysun, herkes bilsin. Yarınlara sözümüz var. Sözü olan sola gelsin. Yarınlara sözümüz var. Sözü olan sola gelsin. Sokaktaki öfke biziz, meydanlarda yumruk biziz. Sokaktaki öfke biziz, meydanlarda yumruk biziz. Özgürlüğe giden yolda saltanatı yeneceğiz. Özgürlüğe giden yolda saltanatı yeneceğiz.